Evet arkadaşlar, pazar akşamı yaptığım canlı dersin birinci bölüm videosunu bilgisayarıma kaydedemediğim için o birinci derste çözdüğümüz ilk 6 soruyu bizzat ben anlatarak sizlere çözeceğim. Diğer ikinci ve üçüncü derslerimizin videolarını hazırladım. Onları hazırladım, onları yükleyeceğim. Bu birinci dersimizin videosunu sadece deneme sınavımızın soruları eksik kalmasın diyerek benim anlatımımla çözeceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Birinci sorumuz A kitapçığı birinci soru. Aşağıda bir duvar süslemesinin ilk üç adımı verilmiştir. Bu duvar süslemesi boyalı veya boş karelerle yapılmıştır. Buna göre 11. adımda şekilde beyaz kare sayısı mavi kare sayısından kaç tane fazladır diyor. Arkadaşlar şimdi birinci adımdaki beyaz kare sayısını yazacağım. Beyaz diyorum. Birinci adımımızda tek tek sayarsak arkadaşlar 6 adet beyaz kare var. İkinci adıma geldiğimizde tek tek sayarsak 3, 6, 10, toplam 14 adet beyaz kare var. Üçüncü adımı sayarsak 5, 10, 16 ve 22 adet toplam beyaz karemiz var. Beyaz karelerin ilk üç adımına dikkat edecek olursak arkadaşlar, sayı örüntümüz 6'dan başlayarak 14 ve 22 ile devam ediyor. Buradan şunu anlıyoruz. Beyaz karelerin her sonraki adımda 8'er 8'er arttığını anlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu örüntü 4. 5. ve sonraki adımlarda sizlerin de fark ettiği gibi 8'er 8'er artarak devam edecektir. Dolayısıyla 3. adımda 22 adet beyaz karemiz varsa 4. adımda 30 adet, 8 ekledim. 5. adımda 38 adet. 6. adımda 46 adet. 7. adımda 54 adet. 8. adımda 62 adet. 9. adımda 70 adet. 8'er 8'er devam ediyorum arkadaşlar. 10. adımda 78 adet ve 11. adımda toplam 86 adet beyaz kare oluştuğunu bu örüntüyle bulabiliyoruz. Gelelim mavi renkli karelerimizin sayısına, örüntüsüne. Maviye geliyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz birinci adımda köşelerde 4 tane köşede toplam 4 tane mavi karemiz var. İkinci adımda da yine 4 adet köşemizde toplam 4 adet mavi karemiz var. Üçüncü adımda da yine 4 adet köşemizde toplam 4 adet mavi karemiz var. Mavi karelerin sayılarını değişen adımlara göre tekrar incelediğimizde arkadaşlar, mavi karelerin değişmediğini, yani her adımda 4'er adet, 4 köşede 4'er adet olarak devam ettiğini görürüz. Dolayısıyla burada bir değişim söz konusu değil. Örüntümüz 4'er mavi kareyle devam edecektir. Bu örüntüyü 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. ve 11. adıma devam ettirdiğimizde her adımda 4 adet mavi kare olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla 11. adımdaki beyaz kare sayımız 86'dır. Yine 11. adımdaki mavi kare sayımız 4'tür. Bunları birbirinden çıkarırsak aralarındaki fark 82 kare olmuş olur. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Sayı örüntüleriyle ilgili güzel bir soruydu bu. Devam edelim arkadaşlar. İkinci soruyla. Yüzdelerle ilgili yine basit bir soru. Yüzde sembolü paydası 100 olan kesirleri farklı bir şekilde ifade etmede kullanılır. Emel, bilim dergisi okurken aşağıda solda verilen araştırma dikkatini çekiyor. Yapılan araştırmalara göre ülkemizde ormanlık alanın en fazla olduğu il Antalya'dır. Antalya ilinin %55'i ormanlarla kaplıdır.
Emel bu bilgide yer alan yüzdelik ifadeyi modellemek istiyor. Bunun için aşağıda verilen yüzlük kartı kullanıyor. Yüzlük kartı kullanıyormuş. Emel'in modellemeyi doğru yapabilmesi için kaç tane eş kareyi daha turuncuya boyaması gerekir diyor. Şimdi bizim sağdaki yüzlük kartta arkadaşlar, yüzlük sayı kartında %55'i modellememiz isteniyor. Yani 55 adet turuncu kutuyu boyamamız isteniyor. Şimdi mevcut kareleri bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Şimdi arkadaşlar yüzlük kartımızda 28 adet karemiz boyalı. Dolayısıyla %28'i ifade ediyor. Ama bizim %55'i ifade etmemiz gerekiyor. Antalya ilinin ormanlarının yüzdelik büyüklüğünü ifade etmemiz için. Dolayısıyla %55'ten %28'i çıkarırsam, yani 55 kutudan 28 kutuyu çıkarırsam, buradan 27 adet kareyi turuncuya boyamam gerektiğini anlıyorum. Yani 28 karenin üzerine 27 kare daha boyarsam, ben bu yüzlük sayı kartında %55'lik büyüklüğü ifade etmiş olurum. Dolayısıyla cevabımız Emel'in 27 adet daha kareyi turuncuya boyaması gerekir. Cevabımız A şıkkı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili güzel bir soru. Buna göre yukarıda verilen işlemlerden hangilerinin sonucu doğru hesaplanmıştır diyor. Soldaki toplamayla başlayalım. Her zaman birler basamağıyla başlıyoruz işleme. 1 ile 5'in toplamı 6. 1 ile 4'ün toplamı 5. Doğru. 9 ile 1'in toplamı 10. 10'un sıfırı elde var 1. 9 ile 1'in toplamı 10. 10'un sıfırı elde var yine 1. 7 ile 1'i toplarsak 8. Eldemizde eklersek 9. Burada gördüğünüz gibi 10 binler basamağına 8 yazılmış. Burada hata yapılmış. Çünkü eldemiz eklenmeyi unutulmuş. Burada 9 olmalıydı arkadaşlar. Yani cevabın 90.056 olması gerekiyordu.
Birinci toplama işleminde bu sebeple hata yapılmıştır. Cevabın 90.056 olması gerekiyordu. Şimdi gelelim sağdaki çıkarma işlemine. 5'ten 1 çıkarsa 4 kalır. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Doğru gidiyoruz. 4'ten 1 çıkarsa da 3 kalır. Yani sağdaki çıkarma işleminin cevabının 33.234 olarak doğru bulunduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Dolayısıyla birinci işlemimiz yanlış, ikinci işlemimiz doğrudur. Dolayısıyla bu işlemlerden sadece ikinci işlem doğru yapılmıştır. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Doğal sayılarla ilgili basit bir toplama çıkarma işlemi sorusuydu. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda kesirlerle ilgili güzel bir çıkarma işlemi var. Yukarıda da gördüğünüz gibi arkadaşlar bununla ilgili bilgimiz verilmiş. Diyor ki kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için paydaların eşit olması gerekir diyor. Yani küçük paydayı büyük paydaya eşitlememiz gerekir diyor. 7'yi arkadaşlar 42'ye eşitlemek için 6 ile çarpmalıyım. 42 de değişmesin diye 1 ile çarpmalıyım. Dolayısıyla 4 bölü 7 kesrini 6 ile genişletiyorum. 6 kere 4 24. 6 kere 7 42. Eksi 5 bölü 42 1 ile genişlediği için değişmiyor. Çarpma işleminin etkisi sayısı 1'dir arkadaşlar. 5 bölü 42. Paydalarımı eşitlemiş oldum. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir saniye.
24 bölü 42'den 5 bölü 42 çıkarsa arkadaşlar, buradan çıkarma işlemini sadece yukarıda paylarla yapıyoruz. Tıpkı toplama işleminde olduğu gibi. 42'de 24 dilimden 42'de 5 dilim çıkarsa geriye 42'de 19 dilim kalır. Yani bu arada kalemimin şarjı bitmiş arkadaşlar. Onu şarja taktım. Tablet kalemimin. Eşittir diyorum. 19 bölü 42. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Sizlerin de gördüğü gibi önce küçük paydamızı büyük 42 paydasına eşitledik. Bunun için 4 bölü 7 kesrini 6 ile genişlettik. Ve denk olan 24 bölü 42 kesrini yazdıktan sonra 5 bölü 42 kesrini çıkardık. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar çıkarma işlemini sadece paylarla yapıyoruz. Yani 24 dilimden 5 dilimi çıkarıyorum. 19 dilim kalır diyorum. Paydamız değişmiyor. Toplama çıkarmayı paydayla yapmıyoruz biliyorsunuz. Cevabımız 19 bölü 42 olarak B şıkkında bulunmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Güzel bir doğal sayı problemi 5. soru. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen kolinin içerisinde 16 paket A4 kağıdı varmış arkadaşlar. Bu birinci şekilde gördüğümüz bir koli aslında o bir kolide arkadaşlar 16 paket A4 kağıdı varmış. O her paketin içinde de arkadaşlar, bu ikinci şekilde gördüğünüz her paketin içinde de 100 adet A4 kağıdı varmış. Bir kırtasiyeye 24 koli A4 kağıdı gelmiştir. Şu birinci şekilde gördüğünüz koliden toplam 24 adet gelmiş. Soru diyor ki bu 24 adet kolide toplam kaç adet A4 kağıdı vardır? Bunu soruyor. Bence şunu yapalım önce. Bir koli 16 paket, 16 paket yüzlük fotokopi kağıdından oluşuyorsa bu 16 paketi 100 ile çarpalım ve bir kolideki toplam kağıt sayısını bulalım. 16 paketi 100 ile çarparsak her kolide 1600 adet A4 kağıdı bulunduğunu kolaylıkla bulabiliriz arkadaşlar.
Bir kolide toplam 1600 adet A4 kağıdı varmış. Bir koli 1600 adet A4 kağıdından oluşuyorsa kırtasiyenin aldığı 24 koli A4 kağıdının toplam sayısını bulmak için 1600'ü 24 koli ile çarparız. Bu çarpma işlemini yaparken arkadaşlar sıfırları görmezden geleceğim. 16 ile 24'ü çarptıktan sonra sıfırları daha sonra bulduğum sonuca ilave edeceğim. Şu an sıfırları görmemize gerek yok. 6 kere 4, 24. Elde var 2. 4 kere 1, 4. Eldemizi de eklersek 64. 2 kere 6, 12. Elde var 1. 2 kere 1, 2. Bir de elde var 3. Topluyorum. Yaptığım çarpma işleminde görmezden geldiğim sıfırları sonucuma ekliyorum. Ve 24 koli içinde toplam 38.400 adet A4 kağıdı olduğunu arkadaşlar kolaylıkla bulabiliyorum. Bir kolide 1600 adet varsa 24 kolide çarptığımda 38.400 adet A4 kağıdı olduğunu hesaplamış oluyorum. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Devam edelim. Denk kesirlerle ilgili çok güzel bir soruydu bu yine. Aşağıda verilen kesir modellerinden hangisinde boyalı kısım 15 bölü 25 kesine denktir diyor. Yani 15 bölü 25'e eşit olan modellemeyi bulacağız arkadaşlar. Dilerseniz bize sorulan 15 bölü 25'i son basamaklarında 5 olduğu için 5 ile sadeleştirelim. 5 ile sadeleştirdiğimizde 15 bölü 25'in aslında 15'in 5'e bölümü 3, 25'in 5'e bölümü 5, kesir çizgimi de çiziyorum. 15 bölü 25'in arkadaşlar bu sadeleştirmeyle 3 bölü 5'e denk olduğunu bulabilirim. Dolayısıyla biz aslında 15 bölü 25'e değil 3 bölü 5'e bakmamız yeterli.
Hangi model 3 bölü 5 kesrine denktir sorusuna cevap aramamız yeterli. A şıkkına baktığımızda 2 bölü 5'inin boyalı olduğunu görürüz. Bizim aradığımız 3 bölü 5 ile A şıkkındaki 2 bölü 5 hiçbir şekilde denk olamaz arkadaşlar. A şıkkını eliyorum. Şimdi B şıkkına baktığımda B şıkkındaki modelleme 5'i boyalı, toplam 10 tane kutum var. 5 bölü 10'a denk oluyor. B şıkkındaki modelleme 5 bölü 10 kesrine eşit oluyor. Şimdi 3 bölü 5 kesrini 2 ile genişletelim. Paydamızı 10 ile eşitleyelim. 3 bölü 5 2 ile genişletilirse 6 bölü 10 kesrine eşittir. Dolayısıyla bizim aradığımız 3 bölü 5 yani 6 bölü 10 B şıkkındaki 5 bölü 10'a denk değildir, eşit değildir. Dolayısıyla B şıkkı da 3 bölü 5'e yani 15 bölü 25'e eşit olamaz. C şıkkına geldiğimde 10'ar adetten toplam 20 adet kutum var. Saydığımda da toplam 14 adet boyalı kutu olduğunu görüyorum. Dolayısıyla C şıkkı 14 bölü 20 kesrini ifade eden bir modellemedir. O zaman 3 bölü 5 kesrinin paydasını 5 paydasını 20'ye eşitlemek için 4 ile genişletelim. 4 ile genişletip paydaları eşitlediğimde 15 bölü 25, aradığım 15 bölü 25 kesrinin yani dolayısıyla 3 bölü 5 kesrinin aslında 12 bölü 20 kesrine denk olduğunu görüyorum. Ve benim aradığım 12 bölü 20 C şıkkındaki modelleme olan 14 bölü 20'ye hiçbir şekilde denk olamaz. Dolayısıyla C şıkkını eliyorum. D şıkkına geldiğimde yüzlük bir sayı kartı görüyorum. Bu yüzlük sayı kartını onar onar sayarsam 10, 20, 30, 40, 50, 60. %60'a denk olduğunu görüyorum. Eşit olduğunu görüyorum. Şimdi bu yüzlük sayı kartı %60'ı ifade ediyor. Ve bize sorulan 15 bölü 25'i düşünelim. Yine payda eşitleyelim. 15 bölü 25'in 25 paydasını 4 ile genişleteceğim. Paydaları yüzde eşitleyeceğim. 25'in 4 katı 100'dür. 15'in 4 katı 60'tır. Dolayısıyla bize sorulan 15 bölü 25, aradığım 15 bölü 25, 4 ile genişletilirse 60 bölü 100'e denktir. Dolayısıyla D şıkkındaki modelleme aslında 15 bölü 25'e denktir. Genişletme yerine 60 bölü 100'ü bölme işlemiyle sadeleştirirsek, yani 4'e bölerek sadeleştirirsek, soruda istenen 15 bölü 25 kesrine de sadeleştirmeyle bu şekilde ters yolla ulaşabiliriz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. 15 bölü 25 kesri 60 bölü 100 kesrine denktir. Evet arkadaşlar, ikinci dersimizde 7. sorudan devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci derste görüşmek üzere.